Hırvat asıllı olan Rüstem Paşa Diyarbakır valiliğine atanmıştı. Valilik sırasında çok üstün başarılar göstererek yeteneğini kanıtlamıştı. Kanuni bu değerli devlet adamını daha önemli görevlere getirmek istedi. Kızı Mihrimah Sultan ile Rüstem Paşa'yı evlendirmeye karar verdi. Rüstem Paşa'nın sadrazam olacağını duyan bazı kişiler kendi çıkarları için onun aleyhinde konuşmaya başladılar. Onun cüzzamlı olduğu haberini yaymaya başladılar. Sultan Süleyman duyduklarına çok üzülmüştü. Fakat bunların bir dedikodu olabileceğini düşündü. Doğrusunu öğrenmek için Hekimbaşı'nı Diyarbakır'a gönderdi. Hekimbaşı incelemelere başladı. Rüstem Paşa'nın eşyalarını kontrol ederken bir bit buldu. Cüzamlı birinin vücuduna bit ve pire gibi canlılar yaşamazdı. Sevinç içinde Rüstem Paşa'nın yanına gitti ve şöyle dedi. Paşam müjdeler olsun. Padişahımız sizi Mihrimah Sultan'la evlendirerek sadrazam yapmak isterler. Bu olay halk şairleri arasında şu dizelere sebep olmuştu. Olacak bir kimsenin bahtı kavi tali yar, kehlesi dahi mahallinde onun işine yarar. Fakat işin ilginç yanı cüzamlı birinin vücudunda bit yaşamaması gibi bir düşüncenin bilimsel bir değeri yoktur.